Merhaba arkadaşlar. İlk önce Diz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri ışık katıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adam Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adam Farah dizisini Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım Farah'tan, Demet Özdemek'ten yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkın ve Demet Özdemek'ten bu Adım Farah dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsini sizin için özelle seçilmiştim fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.